Evet arkadaşlar. Bugün 18. günümüzdeyiz. Birkaç çatlak var ama içinden sesler geliyor. Viyolü çıkaracağız artık. Zamanı geldi herhalde. Sırada bekleyen keklik yumurtaları, rahibe fizan, pardon. Neydi o? Gümüş. Gümüş zibrit. Burada da 5 tavukları. Viyolden çıkaralım. Şurada sadece bir kırık var. Çıkardık. Şunlar da 3 kişinin yumurtası olduğu için şöyle bir sistem yaptık. Yeni buldum. Şöyle ayırıyorum. Yani başkalarının yumurtası karışmayacak. Herkes kendi yumurtasını alacak. Görüntü niye kötü?